Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kasmayı ben halletmiştim ya, videoda herhalde öyle oluyor. Onu düzeltemiyorum. Anlamadım. Videolarda hep böyle oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar, Don't Starve'ın ikinci sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Devam ediyoruz şu an. Da Happy Wheels videosu çekecektim. O seriye başlayacaktım tam. Video çekerken bir şey oldu. Açılmadı oyun. Ha, durmadan hata ver-, veriyor. O yüzden de onunla uğraşmayacağım şimdilik. Gidiyoruz ama nereye gittiğimi de bilmiyorum. Korkuyorum. Çok korkmuyorum tabii ki. Tabii ki de, tabii ki. Tabii ki. Bu ne lan, hep şu şeyi merak ediyorum. Şunlar da bahçem olsa şunları bahçeye ekerdim de bahçem de yok, fakiriz. Ne yapacağım? Mecbur. Şunu da al. Ne bulsam benim için güzel bir şeydir. Baltamız var mı? Var. Odumuz, odunumuz, odun, odun. Odunumuz da şimdilik yeter veya bir tane daha ağaç kesin. Kes, kes, kes. Vur, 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 vur Wilson, vur, vur. Dibine dibine vur. Şimdi vurma ona. Kürek mürek hiçbir şey yapamıyorum. Wilson'a at buldum. Wilson başkan olsun. Yani başka bir at bulamadım. Wilson başkan iyidir. Sanki daha çok kasıyor ya oyun. Game Booster'la <laughs> çalıştırıyorum oyunu şu an. Sanki daha çok kasıyor. Oyunu mu durdursam? Ne yapsam? Yoksa bana mı öyle geliyor? Ben video dışında azıcık oynadım. Tabi bu seride oynamadım. Onda hiç kasmadan oynuyordum. Videoda mı öyle böyle? Onu anlayamadım bir türlü. Bir şey uyuyor ya buralarda.
Korkuyorum lan. Bu ne lan? Tövbe bismillah ya. Kurt mu geliyor dedim ben. Korktum. Bu, ben domuzların yanına gideyim de. Domuz kardeşler beni korusun. Ben diğer save'de oynuyordum. O save'de ellinci gündeyim. ellinci gündeyim onda. Tam ellinci değil aslında. kırk sekiz mi kırk dokuzuncu günde mi neyim? Tam, tam bahçemdeki böğürtlenleri topluyordum. Bahçenin girişinde de bayağı bir şey var. Tuzak. Tuzaklara basta basta geçti. En sonunda bir tane si kaldı. O da düz geçti. Onu bir öldürdüm. Alevli kurttu. Bütün tarla yandı. Ondan sonra oyunu kapattım. Bir iki saattir de oynamıyorum. Yemek sıkıntım çok var ya. Yemek bulamıyorum. Açım ya, aç aç. Şunlardan bir tanesini mi öldürsem ne yapsam diye düşünüyorum. Nereye gideyim? Şu taraflardan bir yere gitti. Bu domuzların etrafına kendi evimi kurabilirim. O yüzden ben buralarda bir şeyler bulmaya bakayım. Hmm, akşam da oluyor. Evine gitti bu da. Şimdi ben gelince ışığı da kapayacak. Ben evde yokum der gibi. Neyse buradaki şeyleri toplayacağım. Sağ olsunlar. Benim için <laughs> yemek bırakmışlar. Sömüreyim ben de bunları. Aha da gulu gulu. Onu sonra şey yapacağım. Şunların hepsini toplayayım. Onu da alacağım.
Aha yağmur yağıyor. Ama amma şey ya- buldum ya. Böğürtlen. Salaklar. <laughs> Salak mı desem ne desem bilemedim. Herkes evine girmiş, bu camış burada ıslanıyor. Buna da sahip çıkın. Bunun üstüne bir, bir şey yapın. Neyse şimdiden daha açık kurmayacağım. Böyle bekleyeceğim. Şunlara falan bakayım. Nereye? Crafting. Şu taşları bu bölüme. Odun filan bölümü buraya. Bu kazı şeyleri filan bilmediğim şeyler. Tamam. Gece gece de yağmur yağıyor. Ee, şunları pişirelim. Beş tane pişireyim şimdilik. yüz kırk, yüz elli. Bir de yanında da gezdireyim. üç dört tane. dört tane de yanında. Dursun. Bunların hepsini pişirsem ne olur bilmiyorum. Pişirince çok çok, çok çabucak bozuluyor diye biliyorum. O yüzden hepsini pişirmeyeceğim. İftarlıklar şuraya ekleyeceğim.
Oh be. Oh, neyse bu deneme videosuydu. Bu videoyu H D olarak çekiyorum. O yüzden bir gün sadece çektim. Yani on dakikalık bir video çektim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Nereden <laughs> kapatıyorduk? Tuşları unuttum. Heh, bu.